Abi yeri bulamadık.
Gel bakayım gel. Gel. En sağlam yeri burası. bir seksen boyunda yamyam gibi birisi. Dikkatli olun, ayağınızı vurmazsınız.
Göz parlıyor, görüyor musun?
Gördün mü?
Gördüm, gözü gördüm.
Parlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan?
Adam dedi ya yukarı çıkmayın dedi bize.
Evet, yukarı fazla gitmeyin dedi.
Bismillah. Yok mu? Şurası olabilir mi ya? Şurada bir şey var. Şurada bir şey var bak. O mezar mı acaba? Burası çökmüş ha. Burası da mezar mı değilmiş belli olmuyor ki arkadaş.
Şu mezar seksen üç yaptı.
Yepyeni duruyor. Yepyeni. İsim yok ama. Bismillah. Dikenler bitiyor.
Ah, şurada. Burada merdivenler var. Buradan çıkalım bakalım.
İlk defa kapalı bir mezar görüyorum. Tamamen kapatmışlar.
Niye böyle bu?
Bilmiyorum. Bu mezar niye böyle ya? Ne yazıyor? El izi var. Ne yazdığı da belli değil. Ama çocuk el izi bu.
Hepinize yeni bir videodan merhaba. Buraya bir takipçimizin bize yönlendirmesiyle geldik. Bugün geçenki videodan biraz daha farklı bir şey yapıp çağırma işlemi deneyeceğiz. Elimizde bir tane M P cihazı var. M P cihazıyla çıkan sesleri takip edip şuna size yansıtacağız.
Mezar da bu mezar.
Videonun başında zaten gördünüz, mezarda tamamen kapalı. Üstü tamamen kapalı ve bebek el izi var.
Değişik bir mezar yani. Burada da bir bebek el izi var burada. Bir tane. Taşı da içinde kalmış. Tamamen örülmüş bir mezar. Hatta çapraza da çıkıntısı var. Takipçimizin dediği mezar burasıydı. Bulduk bunu. Yani buradaki diğer mezarların hepsinden farklı bir mezar burası. Dediği varmış yani. Şimdi biz dediğine göre buradaki yatan artık kimse onu söylemedi. Rüyalarıma giriyor. Beni rahatsız ediyor. Benimle konuşuyor tarzı şeyler söyledi. Biz de şimdi elimizden geleni yapacağız burada.
Şuradaki el izi çok ilginç ya. Bayağı bu mezarı örmüşler.
İçeriden gerçekten acayip enerji alıyorum şu an. Eğer
Aha.
evet bir şey oldu, bakalım.
Lauren bir anlamı yoksa isimdir.
Olabilir.
Lauren diyor.
Yani anlamına baktık ancak hiçbir şey çıkmadı. Büyük ihtimal bir isim bu. Bize kendin hakkında biraz da bilgi vermeni istiyorum senden. O ne?
Değişik bir ses geliyor ama yani şey ol, yani bir çıtırtı duyuyoruz ama nereden geldiği belli değil.
Şey değil mi? Gerçekten bir şey oluyor şu anda. Bize kendin hakkında bilgi vermeni istiyorum. Sen kimsin, nesin?
Çok ilginç mezar ya. Hani mezarı böyle yaparsın da bu mezar niye böyle yamuk? Hayda. Oyuncu kadrosu mu? Katılanlar diyor yani.
Aa, bir şey daha geldi. Uzunluk diyor.
Al sana uzunluk.
Videonun girişini yapmadım, bilmiyorum, girişini yaptım yapmadım hatırlamıyorum. Ee, dedi ki mezar niye kadar uzun?
Evet. Hem uzun hem baş taşı içine girmiş. Başında bir el izi var. İçinde bir değişik bir kasa gibi bir şey var yani ne olduğu belli değil.
Tohum mu?
Ne demek istiyor?
Acaba şundan mı bahsediyor? Dedim ya bu ne diye.
Ne? Ha, kütük mü?
Bilmiyorum yani.
Ne diyor peki?
Yani bundan bahsediyor galiba, tohum diyor.
Allah Allah. Rüyasına giriyor demek ki ama bir sebebi olmalı, bir bağlantısı olmalı ama ne? Hayır, evde açtık. Hiç böyle yazı falan yoktu.
Evet. Evde denediğimizde hiçbir e, sinyal yoktu. Şu an sinyal gelmeye başladı. Bize kendin hakkında biraz daha bilgi vermeni istiyoruz. Ondan sonra seni rahat bırakacağız. Bize kendin hakkında biraz daha bir şey verir misin? Ya da şu an neredesin tam olarak? Evet, şöyle bir sinyal belki daha çok kolay. Bilmiyorum. Konuşma bize de şu an. Bilmiyorum. Yüzmek.
Yüzmek mi?
Bu olarak mı öldü acaba?
Olabilir mi? Yüzmek mi diyor?
Hmm. Eğer aranızda izleyenler varsa ilk videolarımızda bu programı gene kullanmıştık. Ne kadar işe yaradığını zaten izleyenler bilir. Hayırlı iletişim kuruyor şu an hala. Duvar bayağı uzun.
Sen suçlusun.
Hayda. Kime diyor acaba? Bize mi diyor yoksa? Her geldiğimiz için? Sen diyor çünkü.
İyi, sen suçlusun diyor.
Allah Allah, bak konuşmaya başladı yalnız.
Sergi. Büyük ihtimal şu an kamerayı aldığımız için beni yayınlıyorsun diyor yani bir nevi. Sen suçlusun, beni yayınlıyorsun diyor. Çekiyorsun, kayda alıyorsun diyor. Bize söyleyeceğin başka bir şey var mı? Sonra gideceğiz. Önemli bir bilgi verirsen sana yardımcı oluruz belki. Evet, bilgi verecek galiba. Yok. Çizimi. Beraber. Beraber olduğu birinden bahsediyor galiba. Beraber. Sinirler çok güçlendi.
Weak.
Sus. Beraberdik, o güçsüz diyor büyük ihtimal. Başka birinden bahsediyor şu an. Ya da bizden bahsediyor güçsüzleri.
Oha.
Sinirler şu an coştu. Oo, ne oluyor?
Bu kadar hiç görmemiştim. Trade.
Karakter. Karakterin güçsüz.
Evet öyle diyor. Ama kime diyor bunu? Ben ilk hiç bu kadar sinyal görmedim ha.
Aa, berabersiniz, bizden bahsediyor.
Ha.
Berabersiniz ve karakteriniz güçsüz diyor. Bizden bahsediyor şu an.
Bu sinyali sen burada görmüş müydün?
Yok, ilk kez gördüm.
Tepeye vurduğunu. İlk defa görüyorum yani.
İlk defa o kadar çok sinyal aldım. Şu an tüylerim diken diken oldu.
Abi genelde hep buralarda söyler. Şuradaydı ya, kıpkırmızıydı.
Yani burada mesela diyelim ki yüz elli tane mezar var diyelim. Böyle mezar yok burada. Bütün mezarların yapısı hemen hemen aynı. Buradaki mezar üstüne beton atılmış. Değişik bir mezar. Geldiğimiz mezar.
Kapatalım o zaman. Yeter mi?
Kapatalım mı?
Yani şu an geçiyor ama
Yani çünkü buradaki neyse artık içeride iki tane kasa var. Kasa gibi gözüküyor. Sanki iki kişi yatıyormuş gibi geliyor bana. Hani bir kişi değil de.
olabilir. Rahatsız oldu zaten ya.
Yani çok uğraşırsak acaba bir şey olur mu diye bakıyorum da. Acaba diyorum ki şu mezarın bu yapısı buranın altından mı devam ediyor? Böyle mi gidiyor yoksa?
Olabilir. Her şey olabilir şu an yani. Tam emin değilim yani.
Yani şuradan bakıyorsun mesela kasa şurada. Mezarın altında şurada bir tane kasa var. Üzerine örülmüş. Böyle de gidebilir yani. Şurası da mezar olabilir. Değişik bir yapısı var. O zaman şimdilik kapatalım.
Arkadaşlar eğer buraya e, bir daha gelmemizi istiyorsanız, burada daha farklı ayin çeşitleri yapmamızı istiyorsanız yorum kısımları belirtin. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ağustos ayına dediğim gibi efsane videolarla gireceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın. Ah, bacağıma bir şey oldu lan. Ah. Ah, bacağım gitti. Dur bir kere. Ah. Abi. Abi. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bacağım gitti. Bir şey değil mi? Durduk yere gitti ha. Ah. Durduk yere bacağıma sancı giriyor.
Tamam abi. Aynen abi. Genel kontrol.
Ha, evet, öyle.
Belediyeden. Sen burada mı çalışıyorsun abi?
Ben o
Böyle bir baktık ya. Yok genel olarak. Genel geziyoruz. Mezarlıkları geziyoruz. Yok abi ya.
Evet abi.
Belediyeden geliyoruz biz.
Ha, burası burası hep üstünüze alınmayın. Akşamları geliyorlar, zulaları mulaları var burada.
Harbi mi?
Ha,
Hmm.
İçkiciler mi?
ha, sigara içenler.
Vallahi. Ne yapıyor?
İn, git abi indirim indir yapıyorlar.
Mezara mı gömüyor? Ne yapıyor? Vallahi.
Ben de otobüsün içindeyim, yanlış anlamayın.
Yok yok, seni şurada gördüm ben
Evet.
Ha, acaba ya yani dedim bir mezar.
arabanın yanında. Yok genel olarak kontrole geliyoruz da biz hani böyle bir dengesizlik bir şeylik var mı diye de.
Ha, yok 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 burası eski mezarlığı. Böyle karşıda var.
Nerede abi?
Pazar sokağında.
Nereden gideriz oraya?
Bak köprüden gir.
Tamam. Hangi köprüden abi?
Şundaki köprüden giriyorsun.
Tamam, tamam.
Metronun köprüsünün altından geç.
Tamam.
Sola sap, yüz metre sola sağda. O daha büyüktür ama bu daha eskidir. Ben evet, yüz yirmi senedir buradayız.
Tamam, oraya da bir kontrol edelim. İyi ki söyledin sen, eyvallah.
Acaba dedim bu kardeşler ne yapıyor merak.
Yok yok. Ya şimdi bize de öyle bilgi geliyor. Mezarlıklarda böyle şeyler yapıyorlarmış diye.
Ha, ölmüşlerin yanına.
Bize de dediler ki gidin bakın dediler de biz de öyle gelip bakıyoruz yani.
Ha, geç geç.
Böyle kazıma işleri falan.
Ya, yapıyorlar.
He.
Ben de e, zincir aldım buraya. Muslukları da kırıyorlar.
Evet evet.
Bağlıyorum burayı
Evet.
Aynen.
Hepsine baktık zaten, kontrol ettik.
biliyor musun? Evet. Siz e, memlekete
Evet. Estağfurullah abi.
İyi
kendinize iyi bakın.
Abi iyi akşamlar, görüşürüz.
akşamlar amca.
Eyvallah. Abi geri bulamadık.
Gel bakayım gel gel.
Allah bulamadık orayı ya.
Ya abi bir de bir şey diyeceğim.
Ha.
Biz şimdi bu mezarlıkla ilgili sana birkaç soru soracağız.
Evet söyle bak.
Burada sen e, gelenler ne saklıyor dedin?
Buraya gel gelenler
Çünkü biz belediyeye bilgi vereceğiz biliyor musun?
e, motorlular var bazıları.
Tamam.
İçeri giriyorlar. E, uyuşturucu zula yapıyorlar.
Mezarın içine mi yoksa herhangi bir yere mi?
Herhangi bir yerine onların şifreleri geliyorlar, alacaklar da daha sonra geldiği zaman adres veriyor.
Tamam.
O yeri tarif ediyor, tık alıyor birkaç tane.
Ha burada buluşuyorlar. Birisi koyuyor, birisi alıyor. E para falan nasıl oluyor?
Tabii tabii. Onu bir göremiyorum ben.
Sen başka ne yakaladın burada? Yakaladığın var mı?
İçki içenleri yakaladım.
Uyuşturucu yakaladın. Yakaladın mı onları?
Ben yakalamadım da o işi yapıyorlar yani.
Ha. Gece yarısından sonra mı?
Tabii en sağlam yer burası.
Hmm.
E, bu işleri yapmak için.
Ha.
E, yatmak, e, aranan adam bile burada rahat e, sa- ya, saklanır, yatar yani.
Yatıyor mu? Saklanıp yatıyor mu? Allah Allah.
Mesela bir iki sene evvel bir, te, bir tane kimsesiz gibi bir lavuk vardı.
Tamam.
Bir seksen boyunda. Daha yanda bir tane arabanın bıraktığım yerde kulübe vardı, İskili kulübesi.
Tamam.
Orada yatıyordu. Hadi bakıyordum ulan bu gariban gariban diyordum. Bir ara bir baktım kayboldu lavuk.
Ha.
bir seksen boyunda yamyam gibi birisi. Anlatıyor.
Dışarıda yaşıyor herhalde.
Dışarıda yaşıyor. Cebinden alışveriş ediyor. Bu şarküteriye geliyor bazı.
Nasıl alıyor peki onları? Satıyor herhalde.
Ya bakıyorum o üstündeki adam, yıpranan adam o paraları cebinden nasıl çıkartıyor? üç yüz beş yüz bir milyar, iki milyar. Kalıp sağlam.
Allah Allah.
Ee, motorlar işin Türkçesi ne yapıyorlar kısacası? Geliyor zıla yapıyor, üstünde taşımıyor. Sip- siparişi alıyor. Lavuğa geliyor.
Ha ben seni gömdüm sen gel al.
E, gel al hesabı, anlatabiliyor muyum?
Anladım. Anladım abi.
Yoksa bu mezarlıkta e, mezar e, durumlarında hiçbir sakatlık olmaz.
Peki böyle kazıyorlar mı falan bir şey yapıyorlar mı?
Onu görmedim. Hayır, kazmasına gerek yok. Belli bir yere hafiften
Ha, atıyor.
Yok hani böyle bazıları biliyorsun mezarı açıp bir şeyler yapmaya çalışan insanlar var yani.
üzerine toprak atar.
Yok değil mi öyle şeyler burada?
Yok, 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 yok anacığım, yok.